Her canlı Yüce Allah'ı tesbih etmekte, onu kendi lisan-ı halleri üzere zikretmektedir. Yüceler Yücesi Rabbimiz her canlıyı kendisine anacak ve zikredecek şekilde yaratmıştır. Birbirinden farklı olsa da Yüce Allah'ı zikreden canlılar, bu zikrin tavsif ve tasvirinde de bir o kadar değişken bir durum arz eder. Her halükarda aynı kapıya çıksa da bazı canlıların zikrinin insanın zikrine benzer bir durum aldığı, kimi zamanlar herkesin nazarı dikkatini celbeder hale gelir. Yüce Rabbimiz elbette bunu da kullarına birer mucize olarak göstermek için meydana getirmekte, onların ibret ve vaaz alması, davranış ve hayatlarına çeki düzen vermelerine vesile olmasını murat etmektedir. Her şeyin ve kainatın yaratıcısı olan Allah, bir keresinde öyle bir mucizeye şahitlik edilmesine vesile oldu ki, duyanlar bu konuda şaşkınlıklarını gizlemeye muktedir olamadılar. Arap dünyasında günümüzde deve yetiştirmek halen yaygındır. Geçmişte de bu durum daha büyük oranlarda yaygınlık gösteriyordu. Onlar hem günlük yaşantılarında hem de tarım ve ticaret hayatlarında deveden büyük yardım alıyor, onu hayatlarının bir parçası olarak görüyorlardı. İşte durumun böyle olduğu bir dönemde bir gün tarlada ağır işler yaptırılmaya zorlanan bir devenin mucizevi bir olaya şahitlik edilmesini sağlaması herkesi gözyaşlarına boğmuştu. Öyle ki girdiği ağır yüklerin altında zorlanan cebe, tek seferliğe mahsus olmak üzere Allah diyerek nida etmiş, o sırada bunu duyan sahibi yaptığı hatayı anlayarak hemen onun yanına gelerek yüklerini hafifletmişti. Allah'a dua edip bağışlanma dileyen adam bir daha böyle bir zulüm yapmayacağına dair Allah'a söz vermiş, ancak Yüce Allah'ın ismi celalini zikreden devesinin o halini bir kez daha temaşa etmek için insanları etrafına toplayarak bir kez daha ona ağır yükler yüklemişti. Bu sefer öylesine büyük ve zorlu yükler yüklüyordu ki, deve bana mısın demiyor, hepsini sırtlanıyordu. Ancak bir süre sonra yüklenen yük iyice ağır gelince zorlanan hayvan, herkesin acıyarak bakan bakışları arasında yürümeye zorlandı. Bir kamçı, iki kamçı derken en sonunda dile gelip tekrar Allah diyerek zikir eden deveyi gören herkes gözyaşları içinde şaşkına döndü. Onun tekrar tekrar Allah deyişini duyanlar da ona eşlik ederek Allah'ı cehri zikir ettiler ve kendilerinden geçtiler. Rivayete göre o günden sonra deveye karşı tazim ve ululamalar başladığı için halkın dini inançlara olan salahiyeti ve bağlılığını korumak adına yönetim tarafından deveye el konulmuş ve kurban edilmişti. Düşününce bunda bir beis yok gibi duruyor. Ancak durum ne yazık ki öyle değildir. Kimse deveye el konulması ya da sahibinden izinsiz kurban edilmesinin bir beisi olmadığını düşünüyor olabilir. Ancak devlet yönetiminde halk yanlış inanç ve uygulamalara yönlendirecek her türlü etkinliğin yasak olduğu, böyle bir şeye müsaade edilmesinin de devlet yönetimine aykırı olduğunu unutmamak gerekir.
Yüce Allah kullarına birbirinin dinini ve ırzını korumak için çağrıda bulunmuş, son derece dikkat edilmesi, Allah'a karşı haklarını ve görevlerini yerine getirmesi için de elden gelenin yapılmasını devlet yöneticileri başta olmak üzere oradan yönetim erkanına, daha sonra bölgesel yöneticilere, daha sonra da aile reislerine farz kılmıştır. Bu nedenle bu konuda en ufak bir taksir göstermek, kişinin imanının şüpheye girmesine, şüpheye giren imanın da kişiyi cehenneme götürmesine neden olur. Maazallah Allah katında haklıyken haksız duruma düşmemek, onun huzuruna alnımız ak, başımız dik çıkabilmek için salih amel işlemeli, çevremizdeki diğer olay ve gelişmelere de kayıtsız kalmamalıyız.